Bugün Badişkom'la beraber o çok beklediğiniz zencefil kurabiye ev tasarımını yapıyoruz. Sonunda o gün geldi. Ama dikkatli aç.
Tamam, dikkat edin. Çok narince açacağım.
Okay.
Narince.
Tamam. Tamamdır. Wow. O çok güzel kurabiye koktu. Evet. Bu şekilde gözüküyor.
Aa,
Bu şekilde. O bu her şey tam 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 badelik bir iş bu şu an. Tam mimar işi Bade. Ay çok güzel kurabiye yiyesim geldi. Yemeyeceğiz. Yapacağız <laughs> sonra yiyeceğiz. E ben bu arada tasarım falan bilmiyorum. Sen biliyor musun?
ben biliyorum.
Şaşırtmadın. Evet, şimdi her şeyimiz tam mı? İki tane.
Doğru, hepsi tam, hepsi tam.
Biz Bade ile sürekli Lego yaptığımız için e, bu oyunları çok seviyoruz, böyle birleştirme, yapı yapmayı. Zaten Bade çok seviyor biliyorsunuz yakından. Çok sevdiğini. Aa bak içinde anlatıyor. Bunu yırtacak mıyız? Bir saniye.
Yo, anlatmasına gerek yok ki, ben yaparım.
Olsun. Sen ben senin yapacağını biliyorum da ben bilmediğim için <laughs> bakmak istiyorum.
Tamam bak ama bana anlat.
Aa yırttım. Aşkım su bizi yakar ya onu.
Abi ne yapacak şimdi biliyor musun?
Heh.
Bak şu.
Evet arkadaşlar burada e, bütün ta- ama aşkım tabanlar var.
Bak böyle yapıştıracağım. Bunu böyle yapacağım. Sonra onu şuraya yapıştıracağım.
Tamam.
Bunlar çatı olacak. Bu da bacası nasıl oluyor biliyor musun?
Aa.
Şöyle yapacağım.
Aa.
Şuradan şu kısım alta gelecek şekilde. Sonra bunu çatının tam ortasına yapıştıracağım.
Okey. Okey. Çatıyı koy buraya. Sen onları koy.
Baca en son iş.
Aynen. O direkt cidden senin dediğin gibi yapıyor. Vay sen nereden biliyorsun?
<laughs>
<laughs> Okey. Evimiz için. Ben, bu bende kalsın. Benim ben bakmak istiyorum ama.
Ay.
Hah, tamam. Çünkü nerelerinden yapıştıracağız?
Abla bu su akıtıyor.
O akıtır. Biz bu, bunu sıcak suya koyduk açılsın diye. O yüzden şu an ıslak. Aa, her yeri.
İçine girmiş su.
Ne? Cidden tutkal kokuyor bu arada. Aa, böyle bak.
Iy, ben bunu yemem. Ben bunu yemem.
Tam belki bacalarını yeriz. <laughs> Sıkayım. No. Hadi dostum.
Dur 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 dur.
Aa.
Ablam eliyle bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Oğlum bu, bu dur ya böyle.
Zaten yani en çok bir şey sayıyor.
Dur dışarıdan ben şimdi. Hadi bakalım. Oraya.
Abla şimdi şunu tutuyorsun.
Bir saniye dur.
Bunu kaldırak mı?
Kaldırak mı?
Ha, dur.
Tutmaz ki öyle. Kaldırma.
Ama diğer türlü yapamayız.
Yok. Niye? Tutayım ben.
Yapamayız, kaldır.
Tuttum bak, tuttum. Last Christmas I give you my heart. Hasta sesim de çok iyi çıkıyordur şu an var ya. Ah, hep masaya sürdün tutkalı. Duruyor. Last Christmas give you my heart.
Dur, en ufak bir hata çok kötü şeylere mal olabilir.
Doğru. Bu işin mimarı sensin hadi ben, ben çok bilmiyorum yani. Arkadaşlar tabanımız olup biz müteahhit olduk. Ev müteahhit, sandık müteahhiti. Ev müteahhitiyiz. Biz mimarız. Biz biz neyiz ayol? Biz her şeyiz ya. Oha! Çok iyi.
Oynama orayla.
Aşkım ama hayır, yam, yamulttun yamulttun.
Açılıyor bura, açılıyor. Açılıyor.
İçeri göçtü bura. Böyle, böyle olacak. Suya değdi, nasıl yumuşadı?
Suya değdir. Bak çok güzel oldu. Çok yapışkan oldu. Şimdi buraya yap o zaman. Dur şimdi.
Oh my god, oh my god, evimiz birleşiyor. Bu, biz bunun altına tabak yapmalıydık.
Tabak koymadı diye.
Malız biz.
<laughs>
Burada. Tamam. Hadi ya, o kadar sıcak suya koyduk seni.
Bokum da benimle gelecek diyor. Yani öyle bir şey. <laughs>
Bir saniye. Beş paket noodle aldım, onu yiyeceğiz. Sonra Bade'nin bir alerjisi tuttu, tamam mı? Şey alerjisi. Böyle bir anda Bade'nin her yeri şişmeye başladı. Biz de anlamadık. Böyle üç gün falan sürekli her yediği şeyden sonra şişiyordu işte. Doktora falan götürdük. Aa, bir şey çıkmadı yani. Sonra ama doktor dedi ki işte belli bir süre falan şey yemeyecek hani alerji, alerji.
Bir hafta.
Oha ne kadar hızlı yaptık lan. Evet, alerji şey yapacak şeyler yemeyecek. O yüzden bir haftadır falan çok basic besleniyor yani. Basit şeyler yiyor sadece. Ve şimdi <clears throat> dünyanın en acın buldak ramenlerinden birini Bade'ye yedireceğim.
Gariban ben.
Umarım günün akşamında hastanelik olmayız. Şaka yaptım. Ona sade yedireceğiz çünkü e, cidden hastanelik olmuyor, olmak istemiyoruz çünkü.
Geçen iki tane totomdan iğne vurdular.
Evet. Oh.
Dur hemen hallediyoruz. Yoğun bakımı alın.
<laughs> Yoğun bakım. Arkadaşlar kurabiyeyi kırdık. Kırdım.
Yoğun bakım. Getir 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 getir.
No.
Arkadaşlar bakmayın, e, ameliyat yapılacak.
Gör, görmeyin. Buraları kes. Ya.
Hmm, çok lezzetli.
Sen kremayı da mı yedin?
Hmm, tadı gelmiyor. Yaptık.
Ay orası da kırılıyor.
Kırılmasın. Çeviriyoruz bak. Şimdi tersi oldu. <laughs> Evet, orayı kimse görmeyecek. Ben burayı biz sadece görüyoruz. Yeah. Bade, yeni yıldan dileklerin neler?
Ne bileyim.
<laughs> Ney mesela?
Çok var.
Yeni yıldan sana ne hediye isterdin? Ben sana bir sürü yeni yıl hediyesi aldım ama ne ne istiyorsun?
Şey istiyorum doğum günümde. Arabayı takmalı küçük direksiyon. Elime.
Daha eğlenceli hediyeler olabilir. Mesela
Zaten de istiyorum ama bir de şey istiyorum.
scooter.
Böyle duruyor tamam mı? Kalkıyor böyle götürüyorsun götürüyorsun.
Tamam.
İstediğin oyuncağı almaya çalışıyorsun.
O- otomat, oyuncak otomatı.
Aha.
E
Onun küçükleri varmış, daha kolayları, ondan istiyorum.
nasıl ya? Bu, bu eve mi alınıyor bu?
Evet ama çok minnak böyle bunun kadar.
Bade kaşla göz arası gitti, karton kesti ve çam ağacı yaptı. Zencefil kurabiye evimiz bu şekilde gözüküyor. Şurada Ece Bade yazıyor. Yakın çekimden gösterelim. Zencefil evimiz. İlk deneyimimize göre ilk defa denedik bunu biz yapmayı. Çok beğendim. Belki seni sıfırdan kurabiyelerini pişirerek beraber yaparız yani. O derece gaza geldim şu an.
<laughs>
Biz bence yapabiliriz. Siz de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve daha fazla video içeriği gelmesini istediğiniz videoları yorum yapmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Güle güle.